Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mebhesu adabil ekli. Xwedê ev taamê dixweş dane te, digel av û fêkî libasê li te. Tu bê şukrê manendê heywan mexwe we bê mulhezawî tu tiştek mexwe. Bixwe tu ji bo quweta taetê, ne bo lezzet û keyf û pir şehwetê. Ji bo xwe hevalanê peyda bike, ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Di ber zadê paşê jî destan bişo, wekî ku bi kevçîk bixwe qet meşo. Li ser zadê rûne bi terzek edeb, bi yê rastê rake û razî ne çep. Ne razî ne palde dema xwarinê, ne bêhiş be ba fexr û pir xwarinê. Hinek xoy di ber zad û paşê bixwe, heramî û tiştê bi şubhe mexwe. Ku goşt girtina te ji heramê bitin, duayê te êdî qebûl nabe. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hatimin nebiyyin ve imamil murselin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme ec'alna minhum. Allahümme ehdina bihedihim. Allahümme amin. <clears throat> Arkadaşlar elhamdülillah Seyda Mela Halil Siirti rahmetullahi aleyhin Nehcu'l-ENÂM adlı eserindeki i'tikadi meselelerin neredeyse hepsini bitirdik. İman hususlarını, e, özellikle zaten kitap Kavaidul Akaid, İmam Gazali'nin Kavaidul Akaidi gibiydi. Yani kelime-i tevhidi içeriyordu. O bölümlerin hepsini bitirdik. Sonra tasavvuf ve güzel ahlak bölümünü bitirdik. E, ha, dilin hastalıklarından tutun, kalbin bütün hastalıklarından bahsettik. Bugün Allah nasip ederse e, adab-ı muaşeret dediğimiz, yani insani özelliklerimizden olan e, yemek yemek, yani insan yemek yerken ne tür bir adab içerisinde olması gerekiyor? Günlük hayatta yani bir Müslümanın olması gerektiği şeylerden bahsedecek bize Seyyid Mela Halil.
Rahmetullahi aleyhi. <clears throat> Yemek adabı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê ev taamê dixweş danete, digel av û fêkî libasê li te. Tu bê şukrê manende ê heywan mexwe ve bê mulheza wî tu tiştek mexwe. Bixwe tu ji bo quweta taetê, ne bo lezzet û keyf û pir şehwetê. Ji bo xwe hevalanê peyda bike, ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Di ber zadê paşê jî destan bişo, wekî ku bi kevçîk bixwe qet meşo. Li ser zadê rûne bi terzek edeb, piyê rastê rake û razîne çep. Ne razê ne palde dema xwarinê, ne bêhiş be ba fexr û pir xwarinê. Hinek xwe hinek xwe di ber zad û paşê bixwe, heramî û tiştê bi şubhe mexwe. Ku goşt girtina te ji heramê bitin, duayê te êdî qebûl nabitin. Seyda Mela Halil rahmetullahi aleyhi diyor ki <clears throat> Xwedê ev taamê dixweş dane te. Ey mümin kardeşim, Allah subhanehu ve teala sana bu kadar güzel nimetler vermiş, böyle güzel yiyecekler bahşeylemiş. Bu yiyeceklerle beraber av, yani digel beraber av, su da vermiş. Feki e, meyve sebze dediğimiz arkadaşlar meyveler vermiş. Bu libası lite ve elbiseler. Yani Allahu Teala bizlere sayısızca nimetler vermiştir. Önce bize verilen nimetleri bir hatırlayalım. <clears throat> Sonra tu ey kardeşim sen beşükür, beşükür manende hayvan. Sen şükürsüz bir şekilde hayvan gibi meho yeme. Yani hayvan gibi yeme ne demektir? Haşa sen eşeksin, sen ineksin, sen öküzsün demiyor mübarek burada. Küfür maksatlı değil yani, laf atmak maksatlı değil. Hayvan ne yapar arkadaşlar? Yer, içer, yatar, gezer, dünyada keyif peşinde. E, Müslüman bir insan böyle olamaz. <clears throat> Müslüman aynı hayvan gibi yaşamaz. Yer, içer, yatar. Yekulûne ta'ame, peygamberler de yemek yer. Yemşûne fil esvak, sokaklarda gezebilir. Fakat şükrünü eda etmek gerekiyor. O yüzden demek ki manende hayvan, hayvan gibi yemek ne demekmiş? Beşükür, şükürsüz yemekmiş. Ancak bu şükrünü eda etmek bir de ve be mulhazavi, yani hiçbir tasavvurda bulunmaksızın. Mesela Allahu Teala bize kivi vermiş. Aman ya Rabbi ne kadar güzel bir nimet. Tadına bakıyorsun ayrı bir güzellik.
Yapısı çileğe benziyor, çilek değil. Muza benziyor, muz değil. Değişik bir nimet. Sonra bakıyorsun <clears throat> nohut yiyorsun, ayrı bir lezzet. Baklagillerin elli çeşidi var. Ne yesen ayrı bir tat, ayrı bir lezzet. Hepsi de topraktan geliyor. Yani bu toprak nedir de farklı farklı şeyler bize verebiliyor ki? Veya mesela yağmur yağmazsa o toprak nasıl verecek? Demek ki bunların hepsini idare eden, kendi kudret ve iradesiyle bize bahşeyleyen bir Rab var, bir yaratıcı var. Bu yaratıcı Allah Subhanahu ve Teala'dır. Bizden neler istiyorsa biz yapmak zorundayız. Bu mülahaza ile tüştek mehu. Sen böyle bir mülahaza yapmadan yiyip içme bir şeyi. Her yediğin nimette bizim büyüklerimiz bize öğretirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Nave Xudê xoş şirin, nave peygamber Xudê xoş şirin diyeceksin, başlayacaksın. Nasıl? Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. Allah'ın adı ne güzeldir. Allah'ın peygamberlerin isimlerinin isimleri ne kadar güzeldir. Bak ufak bir şükür ile başladık. <clears throat> Bittiği zaman da zaten Seyda-i e, Nazım ileride de söyleyecek. Elhamd okuyacaksın, İhlas okuyacaksın. Tabi onlar çok ileriki yerde arkadaşlar. Buxotu jibo kuvveta taati. Yukarıdaki atladığımız babta arkadaşlar, bir bab atladık burada. O babta e, insanın yedi azasından bahsediyordu. Karnından bahseder. Karnında bir iki şehvet vardır. Bir yeme şehveti, bir de insani şehvet. Diyor ki yemek şehveti kan yapar. Bu kan ile insan ibadet etmek için bunu yemesi lazım. Yani normal şehvet için değil, ibadet ile kan oluşsun diye ibadet etmek için sen yemeğini yiyeceksin. Yani insan yemek yediği zaman niyetini getirse dese ki ya Rabbi bana verdiğin bu nimet çok güzeldir. Ben bu nimeti sırf senin ibadetini, itaatını daha iyi yapayım diye bu nimeti yiyorum. Ya Rabbi bu suyu içiyorum ki sana daha güzel ibadet edeyim. <clears throat> Bu niyet insan için bir şükür olur ki o yedikleri onun için hayra dönüşür. Ne bu lezzetu keyfu pır şehveti? Lezzet, keyif, ondan sonra şehvetin çoğalması için yeme. Jibo xo hevalane peyda bike. Yemek yemeden önce illa kendine bir dost bul. Yemeği beraber yiyeceğin kişiler bul. Şimdi arkadaşlar bugün özellikle günümüzde e, insanların yapması gereken şudur. Muhakkak akşam yemeğini evinde Çoluk çocuğuyla, hanımıyla beraber yesin. Öğle yemeğinde dostlarıyla, arkadaşlarıyla dışarıda bir, bir yerde yiyebilir. Ama yemek adabından biri de şudur arkadaşlar. E, mahremiyete muhakkak dikkat etmemiz lazım. Yemek yediğimiz yerde eğer eşimiz var ise, annemiz, kardeşimiz, ablamız yani yanımızda ise <clears throat> yabancı bir kimse on, onların bulunduğu yemek masasına onlar oturamaz. Veya biz başka bir ecnebi bir bayanın oturduğu yemek masasına veya yediğimiz yerde, yani o onların bulunduğu yerde biz oturup yemek yiyemeyiz. Bu tür şeylere kesinlikle dikkat etmeliyiz. Önceki bablarda da biz mahremiyet meselesinden çok bahsettik. Kalbi hastalıklarından bir tanesi de buydu. Biz ne yapacağız? Yemek yerken dost bulacağız. Yani bir arkadaş, bir yemek yemek için bir dost, arkadaş bulmamız gerekiyor. Tek başına yemek yemek doğru bir şey değildir. <clears throat> Ama burada arkadaşlar ayet-i kerimede de yine belirtilmiş. Ee, mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama tek başınıza yemek yemeyin, fakir fukaraya da yemek yedirin. E, bu, bu vakitte de sahabe-i kiram fakir bulamadıkları zaman yemek yemiyorlardı, bekliyorlardı. Ayet indi. İsterseniz beraber, isterseniz e, yani onlardan onlardan ayrı veya beraber de yiyebilirsiniz. Hani onlar olmadan da yemek yiyebilirsiniz. Tam ayet numarası aklımda değil. Bu şekilde bir ayet iniyor. <clears throat> Bu ayet-i kerimeyi modernist tarihselci bir adam bu e, ayet-i kerimeyi kendisine göre şöyle kullanmıştı. Dilerseniz hanımlarla beraber, kadınlarla beraber oturup aynı masada yiyebilirsiniz. Dilerseniz ayrı da yiyebilirsiniz. Halbuki böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'i tahrif etmek için böyle bir şey yaptılar. Hani İslam'ın İslam'ın temel meselelerine zeval getirmek için böyle bir şey yapıyorlar. Bunlara itibar etmeyin. <clears throat> Bayanların, kadınların bulunduğu ortamda yemek yenmez. Ya aynı ortamda da bulunulmaz. Kadınlara biz değer veriyoruz, hürmet ediyoruz. Biz o tür bir ortama girmek için biz kendimizi layık görmüyoruz. Yani biz ona layık değiliz. Onlar gibi kadri kıymeti büyük insanlarla oturmak doğru değildir. Diberzade yani yemekten önce, başı bir de yemekten sonra ji destan bişo. Yani yemekten önce de yemekten sonra da ellerini yıka. Ve ki ku bikevçik bihu kat meşu. Ama eğer ki kaşıkla yiyeceksen, bir vasıta ile yiyeceksen, elin ekmeğe yemeğe demeyecekse, eskiden yemeği üç parmakla yerlerdi çünkü kaşık yoktu. Ha eğer kaşıkla yiyeceksen böyle bir şey şart değildir. Böyle diyor mübarek.
Liser zade rune bi tarzek edeb. Yemek yerken edepli bir oturuş, yani edepli bir tarzda otur. Nasıl olacak o tarz? Bir rastê rake, sağ ayağını dikeceksin. <clears throat> O razine çep, sol ayağını da oturtacaksın. Yani sol kalça sol ayağın üzerine oturacak, sağ ayağını dikeceksin. Bunun tabi tıbbi olarak da ispatlanmış arkadaşlar. E, midenin üçte birini ne yapıyor? Kapatıyor. Üçte ikisini açık bırakıyor. İnsan o üçte birini, ya da üçte ikisi galiba kapanıyordu. O tür yemek yemenin sağlığa da çok faydası var. Zaten sünnet oturuştur. Ne razı yatmayacaksın, ne palde böyle sırtını bir yerlere dayamayacaksın. Dema xwarini yemek yerken. Yani kişi yemek yediği zaman sırtını bir yere vermeyecek. Ne behiş be ba fahru purxarini. Çok yemek yiyerek de kendini akılsız bir hale getirme. Behiş. Behiş demek arkadaşlar sersem oluyor. O kadar yiyor ki sersem olmuş. Kafa gitmiş yani, adam o kadar yiyor. Böyle böyle kendini de sersem etme. Ba fahru, yani bunu keyif için, fakir övünmek için. <clears throat> Özellikle Seyda Mela Ahmet Hilmi Hazretleri bunun için çok değişik bir şey söylemişti arkadaşlar. Yani ne behiş be, yani xwe ne xwe nexe haleti behiş û serxweşa bi sebebi fexr û xwarina pir lew. Yani <clears throat> bu övgülerle, işte çok yemenin övgüsüyle kendini akılsız bırakma. Bu hale getirme kendini. Şimdi arkadaşlar yemekte oturuş şeklini ben size tekrar söyleyeyim. Şimdi bu dizimiz, dizimiz bu şekilde, sağ ayağımız dikeceğiz böyle. Sol ayağını da onun altına koyacağız. Yani bu şekilde dizimiz dik-, dikeceğiz. Bilmiyorum tam görünüyor mu? Ha, bu şekilde sol ayak yatacak, sağ ayak dik kalacak. Bu şekilde oturmak adab oturuşu budur. <clears throat> Yani benim hatırladığım kadarıyla sünnette de geçiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlatımında da vardı. Bir rastê rake birazîne çep, sağ ayağını dik, sol ayağını yatır. <clears throat> Levra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Musa kiriye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu şekil yapmıştır. Liser xwarinê carna jî li ser çoka rûniştiye. Bazen de dizüstü oturduğu da olmuş. Yani bu şekil oturduğu var. Ee, bazen de bizim normal iftiraş oturuşu dediğimiz tahiyyatta oturduğumuz ilk tahiyyatta normal dizüstü oturduğu da olmuştur. <clears throat> Çavaku hadisa Ebu Davud'u Ebu'l Hasan Mukri'de ye. Yani şeyde de geçiyor. Hadis kitaplarında da bu şekil geçiyor.
Hinek xoyê. <clears throat> Şimdi bu çok önemli. Az önceki arkadaşlar yani çok yemenin öv övülmesiyle aklın, aklın başından gitmesin. Mesela bazen insan der o akşam yemeğinde mesela iftarda <clears throat> çok güzel bir kebap yapacağım. Aklı gidiyor adamın böyle. Yani yemek için bu şekil yapmamak lazım arkadaşlar. Hinek xoyê di ber zadu paşê bixo. Yemekten önce ve yemekten sonra birazcık tuz yemen gerekiyor. Yani ufacık bir tuz, tuz denildiği zaman da bir çay kaşığı kadar veya bir yemek kaşığı kadar değil, ufacık bir tuz veya avucunuz ter, terletip mesela içine daldırıp da koysanız o da olur. Çok az ama çok fazla olmaması lazım. Çünkü fazla tuz zarar verir. <clears throat> Az tuz yiyin, yemeğinizi yiyin, sonra az tuzla devam edin. Peki bunun hik, e, hikmeti arkadaşlar, hikmeti var ama e, hadis midir değil midir bunda ihtilaf vardı. Yani beriya xwarinê hinek xoy bixwe piştî wê jî hinek bixwe tiştê haram qet nexwe. Ama arkadaşlar kesinlikle e, bu sünnet değildir. Yani sünnette bu yok, adapta vardır. Bunu daha evvel de yine araştırmıştık. Bazı arkadaşlar tuz yemenin sünnet olduğunu söylüyorlardı. Sünnet değildir fakat Evliyaullah'ın, Allah dostlarının, alimlerin edeplerindendir, adaplarındandır. Buna uymak da bizim için büyük bir e, sevaptır. Çünkü Allahu Teala alimlere uymayı bizlere emretmiş. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. İnnemâ yahşallaha min ibadihil ulemâ'u. E, bil, bilme, yani bilmediğiniz hususlarda ilim ehline gidin sorun. <clears throat> Allah'tan hakkıyla korkan kulları arasında alimlerdir. Ne alimler bize bunu söylüyorsa ki ilmiyle, edebiyle, adabıyla bildiğimiz, güzel ahlakıyla tanınan, kendilerine güvendiğimiz alimler bizlere bunu tavsiye ediyor. Bununla beraber haramiye <clears throat> haramdan kesinlikle yeme, haram bir şeyi. O tişte bir şüphe meho. Tişte bir şüphe. İçinde şüphe olan şeylerden de yeme. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. <clears throat> El halalu beyinun vel haramu beyinun. Helal bellidir, haram bellidir. Ara, ikisinin arasında <clears throat> şüpheli şeyler vardır. Sakın sizden biriniz kendi koyunlarını sınırda gütmesin. Olur ki sınırda güderseniz koyunlarınızı diğerinin malına yani tarlasına girebilir. <clears throat> Biz de şüpheli bir şey yersek Allah muhafaza bu şüpheli şeylerdeki hassasiyetimizin eksikliği bizi haramı yemeye sevk edebilir. E şüpheli şeylerden sakınan bir adam zaten haram yemez Allah'ın izniyle. Ama şüpheli şeylerden yerse Allah muhafaza zamanla artık haram şeylerde o kimse için Basite düşer, yani basite e, düşer. Mesela bir adam düşünün, içki içen adam veya kumar oynayan bir insan <clears throat> helalden haramdan anlamaz kolay kolay. Yani adam haramdan helalden anlamaz. E niçin? Çünkü bu zamanla bazı şeylerden ödün vermiş, ödün vermiş. Artık şeytan ne diyorsa onun dediğini yapıyor. Diyor adamın bir tanesi <clears throat> baktı ki horoz ötüyor. Horozu artık e, işte önce dedi ki sen tavuk gibi dedi e, gıtgıdak diyeceksin. Yoksa seni öldürürüm. Horoz dedi ki ya arkadaş beni öldürecek. En iyisi ben tavuk gibi dedi gıdıklayayım. Gıdgıdak dedi falan. Sonra dedi işte tavuk gibi bilmem ne yap. Şöyle yap böyle yap. Seni öldürürüm seni öldürürüm. Onu yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. En son horoza dedi ki tavuk gibi dedi yumurta çıkar. Tavuk tuttu yani horoz dedi ki Allah'ım ya Rabbim keşke en başında bana sen şunu yap dediği zaman yapmayaydım beni öldüreydi dedi. Ki bu, bu hale düşmeyeydim. Bizler de arkadaşlar şüpheli şeyler, ondan sonra işte içinde ihtilaf olan şeylerin <clears throat> içine düşersek düşersek ödün verir isek yavaş yavaş Allah subhanehu teala hepimizi muhafaza eylesin. Harama kadar gidebiliriz. Sonra eğer haram yersek ne olur? Zaten Allahu Teala'nın haram kıldığı bir şey yapmış olsa o ayrı bir sıkıntı. Peki haram yemenin zahiri sıkıntısı ne? Ku goşt girtinate harame bitin. Eğer senin goşt girtin demek etinin tutması. Yani vücudunun et tutması haram yemekten eğer hasıl olursa duayete edi kabul nabitin. Artık senin ettiğin dua kabul olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabir ediyor ya, bir e, adamdan bahsediyor. İşte eş'ase eğber, saçı başı dağınık, <clears throat> uzun yoldan gelmiş, elini kaldırıyor, Ya Rab, Ya Rab diye dua ediyor. Me'keluhu haramun, yediği haram, meşrabuhu haramun, içtiği haram, ve melbesuhu haramun, giydiği haram, fe enna yustecabu leh. Bu adamın duası nasıl kabul olsun? E şimdi arkadaşlar bizler harama girersek Allah muhafaza, haram şeylerden yersek, sakınmazsak haramdan ve şüpheli şeylerden, yani ettiğimiz dualar da kabul olmaz. Başka bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ya, ağız, ağız, e, temiz ağızlarla Allah'a dua edin. E bu yüzden biz gidiyoruz Evliyaullah'a gidiyoruz, diyoruz ki bize dua et veya medet ya falan zat veya medet ya gavs-i hizani, medet ya gavs-i sani diye. Bizim istimdat dilememizin sebebi bu. Bizim ağzımız kirli, bizim yediğimizin, içtiğimizin haddi hesabı yok. <clears throat> Haram yediğimiz oluyor, Allah hepimizi muhafaza eylesin. Şüpheli şeylerden yiyoruz. Bilmediğimiz şeyden yiyoruz. Yani hiç bilmediğimiz şeyden de yiyoruz. Mesela gidiyoruz dışarıdan bir yemek yiyoruz. O et nereden geldi? Nasıl oldu? Yemeği yapan kişi abdestli mi yaptı? Abdestsiz mi yaptı?
Birçok yönden bizler bitmiş durumdayız. O yüzden Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. <clears throat> Bu tür şeyler özellikle goşt girtina harami çok önemli arkadaşlar. Yediğimiz şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. Rabbim e, büyüklerimizin gösterdiği yoldan yürümeyi bizlere nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.